İzmir'in Konak ilçesinde Kadifekale'nin eteklerinde yer alan ve İzmir Körfezi'ne bakan yirmi bin kişilik Simirna Tiyatrosu'nda kazı çalışmaları yeniden başladı. Milattan önce ikinci yüzyılda inşa edilen antik tiyatroda sahne binası ve oturma basamakları gün yüzüne çıkmaya başladı. Kazı çalışmaları İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Akın Ersoy başkanlığında yürütülüyor. Profesör Doktor Ersoy, Simirna Tiyatrosu'nun Efes Tiyatrosu'ndan sonra İzmir'in en büyük antik tiyatrosu olacağını belirtti.
Bildiğiniz gibi hemen üstümüzde Kadifekale yer alıyor. Evet. E, antik kentin akropolü olarak tanımlıyoruz. Onun hemen altında e, Simirna Tiyatrosu var ve bunun altında da e, yaklaşık denize on dört metre seviyede de Simirna Agorası var. Yani e, antik dönemini İzmir'in anlatan üç önemli noktadan bahsediyoruz. Oturma basamaklarını. Oturma basamaklarını tabii yirmi bin e, kapasiteli bir e, tiyatroda ilk kademenin yarısını ortaya çıkardık.